Selamlar herkese, ben Savaş. Crysis Remastered'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son emir almıştık Street'ten tarafından. Kazı alanına gidip oradaki bilgileri vesaire bir şeyleri öğrenecektik. Başlarken abone olup like atarsanız çok sevinirim. Let's go. Şuradan bir gizlilik yapıp bir tırmanalım abi.
Pelerin kullanımda.
<clears throat> Ee, kuş bakışı bir bilgi edinmemiz lazım. Çünkü biliyorsunuz giysimiz çok şey. Giysimiz dayanıksız abi. Şöyle iki, üç, dört, beş. beş kişi mi? altıymış bak, ağacın arkasında da biri var. O zaman abi sen bana şu tüfeği versene. Buradan sıkmaz değil mi, zannetmiyorum ya. Abi hedeflenmiyor sistem. Şurada biri daha vardı sanki ama. Heh, gördüm. Sıyırdık. Sanırım aldık abi ya, emin değilim. Hemen ilerleyeceğim bu arada. Tamam. F yetmiş birimizi geri alalım.
Maksimum zırh.
Hala görünür şeyimiz var. Demek ki var hala adam. İyice görüldük bu arada. Ateş etmesini bekliyorum ama.
Pelerin kullanımda.
Abi ben niye göremiyorum bu adamları ya? He.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Abi Enis Kirazoğlu'nun dediği doğruymuş ya. Hiç adam vurma hissiyatı yok abi.
Pelerin kullanımda.
Hiç. Gerçekten yok.
Enerji kritik seviyede.
Şurada bir grup adamlar var. Şöyle yapacağız abi. Hemen enerji toplayıp devam edeceğim bu arada. Kazı alanına kadar let's go.
Pelerin kullanımda.
Saldırı dürbünü taksana sen şunu.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Devam devam. Neredesin?
Enerji kritik seviyede.
Abi daha devamı da var.
Maksimum zırh.
Bize bayağı bir sıkıyorlar. Biz de sıkacağız abi mecbur.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
P yetmiş birleriniz var değil mi arkadaşlar? Evet varmış. Teşekkür ediyorum. Evet, silahların yarısının yok olması da ayrı bir olay.
Enerji kritik seviyede.
Gözükmedik hala. Sıka sıka gideceğiz. Sıkıntı yok. Abi şu enerji toplama olayı beni benden alıyor ya.
Pelerin kullanımda.
Hiç hoşuma gitmiyor. Aslında şuraya bir
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
S A gençler. Biliyorum full tryhard oynuyorum ama değişecek. Oo. Roket atar, cephane dolu. Parça tesirli el bombası lazım. Keskin nişancı tüfeği olmaz.
Pelerin kullanımda.
Tamam.
Pelerin kullanımda.
Oo, kayıt noktası. Abi ben burada herhangi bir Koreli moreli görmüyorum ama diyecektim.
Burayı kessek mi, şu sudan gizli mi gitsek ya? Bence keselim. Vallahi keselim.
Enerji kritik seviyede.
Enerjimizi bekliyoruz. Şu enerji dolumları var ya, artık bitmesi lazım şu enerji dolum olayının ya.
Pelerin kullanımda.
Abi şu bot bölgesinde biri var mı? Varsa sıkıntı. Gözüktük. Bayağı bir gözüktük. Oo, burası da bayağı bir kalabalıkmış.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Maksimum zırh.
Bu ne abi? Helikopteri bulamıyorum. Şu ileriden ses duydum.
Maksimum zırh.
Biliyorum o helikopteri şu an devirmem gerekiyor ama o iş bitti. İndirdiler abi, geçmiş olsun.
Pelerin kullanımda.
Ya bu da demek oluyor ki ağır bir savaşa gireceğiz abi.
Enerji kritik seviyede.
Ah!
Pelerin kullanımda.
Harbiden ağır bir savaşa gireceğiz ya.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Bence burada fight diyebiliriz ya.
Enerji kritik seviyede.
Ulan keşke yıksaydım şeyleri. Çok fazla gözüküyorlar şu an. Ben niye yavaş oynuyorum ya?
Pelerin kullanımda.
Şarjör takıyorum, koru beni. Bulun onu. Hemen. Şarjör değiştirmeliyim.
Onu bulacağız. Geliyor! Ateş ediyor!
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Easy abi. Kesinlikle easy'ydi. Hafif makinalı tüfek. Versene be. Scar'la bir deneyelim. X bakalım. Ek parça yok. Lazer ışığı. Yani olabilir aslında ya ama aa, Scar'ı bir daha değiştirelim. Yok kanka, benim Scar'ım iyidir ya.
Pelerin kullanımda.
Kazı alanına gelmişiz abi bu arada. Bir saniye lan. Bekle, burada da şöyle bir eğlence yapalım.
Maksimum zırh.
Arkaya geçti ya.
Enerji kritik seviyede.
Gözüktük şu an. Şu herifi indirmemiz lazım. Bu bir. Şurada bir herif var. Bu iki. Şundan başlayalım abi. Çok uzak ya. Vallahi çok uzak. Ama sanırım indirdik. Yok. Bir tane daha tutturursak. Bu sefer insin. Aa, Allah. Bu sefer git. Abi kaç tane sıkacağım ben bundan? Tamam. Dört tane sıktık abi. Aşırı saçma bir şey yaptık şu an. Ama bunu saldırı dürbününe çevirmemiz lazım. Olmaz yoksa.
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Tamam, gördüm.
Pelerin kullanımda.
Tamam, bu saatten sonra bunu kullanamayız, işimizi görmez.
Pelerin kullanımda.
Strickland, kazı sahasına yaklaşıyorum.
Tamam Nomad. Araştırma kubbesine sız ve Rosenthal'ı oradan çıkar. Sizi almak için bir hava aracı yollayacağım.
Pelerin kullanımda.
He, Rosenthal'ımız oradaymış. O yüzden bu kadar dava oldu bu olay. Olay şu ki kazı alanı niye bu kadar boş duruyor? Şurada bir keskin nişancı var. Çok enteresan.
Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Sağımdan da bu arada adam gelecek.
Pelerin kullanımda. Maksimum pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
O herif hala yaşıyor mu ya?
Pelerin kullanımda.
Ha, keskin nişancı şeyinde herif var.
Enerji kritik seviyede.
Efsane refleks diyecekleriniz var.
Pelerin kullanımda.
Biliyorum. İdare edin.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Kullanımda. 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 Enerji kritik seviyede.
Abi bize acil F yetmiş bir lazım. Vallahi F yetmiş bir lazım.
Kullanımda. Kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Keskin nişancıyı gördüm bu arada.
Kullanımda. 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 Kullanımda.
Abi bir tane kazı alanına giremedik ya.
Kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Tamam, oradakini biliyoruz. Oradaki keskin nişancı.
Kullanımda. Kullanımda. Kullanımda.
Pelerin kullanımda.
Abi bitmiyorlar. Vallahi bitmiyorlar. Kazı alanı bitmiyor abi.
Enerji kritik seviyede.
Hala koru beni diyorlar. Ben adam bitsin diye bekliyorum.
Pelerin kullanımda.
Vallahi bak normalde girmiştim şimdiye.
Pelerin kullanımda.
Bu arada ağır bir F yetmiş bir desteği lazım bize. Ağırından hem de yani.
Enerji kritik seviyede.
Hadi oğlum.
Pelerin kullanımda.
Büyük ihtimalle şu şeylerin içinde vardır da ben gene de bir şey yapayım. Bakmam lazım. Tamam. Tehdit sıfır. O ne lan? Oh.
Pelerin kullanımda.
Sen sık sık devam devam. Aferin oğlum.
Pelerin kullanımda.
Hafif makinalı tüfek kullanmıyoruz ama o alalım. Bir şey olur alırız. Tüfek el bombası, tüfek el bombası. Kanka hiç mi F yetmiş bir yok ya? Parça tesirli el bombası ha. Ha. F yetmiş biri al abi, al al al. Scar'la F yetmiş biri değiştirelim bence. Mermisi kalmayacak yoksa birazdan. Menzili biraz az olacak ama idare eder.
Enerji kritik seviyede.
Ee, lazer ışığı tak. Ek parça yok. Susturucu. Tamam. Bir daha gizlilik moduna gireceğiz.
Pelerin kullanımda.
O herifi kesmemiz lazım abi.
Maksimum.
Tamam. Şunu saldırı dürbününe çevir. Abi şöyle ben kasti olarak gözüke gözüke gitmek istiyorum. Heh. Bu yüzden. Sanırım bu saatten sonra da herhangi bir problem çıkmayacak. A F yetmiş bir var var.
Burada hala birisi var ya. Sesini de duyuyorum ha.
Pelerin kullanımda.
Vallahi sesini duyuyorum abi.
Pelerin kullanımda. Enerji.
Salak Allah'tan bunlar da fark etmiyorlar hiçbir şey. iki yüz mermi. Tamam ya, iki yüz mermiyle gir gitsin. Evet abi, devam. Burası önemli. Gerçekten önemli. Hatırladığım kadarıyla. Let's go.
General Kyong, lütfen dinleyin. Alışılmadık sinyaller almaktayım. Devam etmeden önce neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmek zorundayız.
Artık bu gecikmelerden bıktım. Diğer fosillerin hiçbirinde bu kadar temkinli değildiniz. Hindikuş'ta olanları biliyorum.
O farklıydı. Diğer numuneler, Afgan kalıntıları, Sibirya'dakiler hepsi ufak parçalardı. Bu tek parça halinde bulduğumuz tek örnek. Çok dikkatli hareket etmeliyiz.
Tamam.
Hiç vakit yok doktor. Amerikalılar çoktan adaya çıktı.
Diplomatik manevralarınız beni hiç ilgilendirmiyor general.
İlgilendirmeli. Sizin Pentagonunuz bu projeyi askerlere emanet edecek. Acaba size bizim kadar hoşgörülü davranacaklar mı dersiniz?
Ulan Kyong.
Anlıyorum. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Tarama işlemi bitmek üzere.
Biz sadece bu tapınakla ilgileniyoruz. Fosiliniz bizi hiç ilgilendirmiyor doktor.
O bir fosil değil. Fosilleşmiş karbon bazlı bir makine. İnsandan iki milyon yıl önce yapılmış bir makine.
Artık bunun bir önemi yok. Bu tapınak bir kaynak.
Tapınak mı? Tanrı aşkına be adam. O şeyin ne olduğunu bile bilmiyoruz. Eğer onu açarsanız olacakları bilemeyiz.
Ulan Kyong piçi ya. Şerefsiz.
Bekleyin. İlk görüntüler gelmeye başladı. Bu da ne? Bu imkansız.
Yaşıyorum.
Hareket eden bir şey var. Ama bu imkansız.
Evet.
Tanrım. Kyong, bu işi hemen durdurmalısınız. Bu çok tehlikeli. Orada ne var bilmiyorsunuz.
Baba, sorun nedir?
Helena, onu durdurmalısın ve hemen oradan çıkmalısın. Hala yaşıyorlar.
Kim yaşıyor? Sen neden bahsediyorsun?
Abi kızımız geri zekalı, onu fark ettik.
Fosil, fosil hala yaşıyor, hala. A, Tanrım!
Kim yaşıyor diyor ya. Kızımız geri zekalı, tamam.
Baba, bölgeden mikrodalga patlaması sinyali alıyoruz. Sen ne yaptın?
Hemen oradan kaçın. Ne oluyor?
Giysi de devre dışı. Neden? Çünkü giysi o uzaylıdan
Sen de kimsin?
Özel kuvvetler.
yapıldı.
Hemen buradan gitmeliyiz.
Tanrı'ya şükür. Kyong ekibimi ve kızımı kaçırdı. Dağlardaki madendeler. Onları kurtarmalısınız. Sanırım korkunç bir hata yaptık.
Yeni mi fark ettiniz bunu? Helal olsun abi.
Ben ne yaptım?
Enerji kritik.
Geçmiş olsun.
Nomad, adanın ortasında yoğun bir enerji birikimi tespit ettik. Orada ne oluyor oğlum?
Rosenthal öldü. Keşfi bütün bu yeri bir buz küpüne dönüştürdü. Dağlarda başka bir kalıntı buldular. Daha büyük bir tane. Hemen oraya gitmem gerekiyor.
Hava aracın yolda evlat. Nehrin aşağısında güvenli bir iniş bölgesi saptadık. Hemen bot, tekne bir şeyler bul, oraya yönel. Sana doğru gelen ağır takviye birlikleri görüyorum evlat. Topla kıçını, ortalık karışacak.
Tamam, kayıt noktasındayız. Tahliye noktasına bak. Abi burada bitirelim. Bambaşka bir videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın abi. Bye bye.